Herkese merhaba. Sıradışı Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yapımı çok kolay olan hem de inanılmaz lezzetli olan bir tatlı tarifi paylaşacağım. Bu tatlıyı da pişirilmeye falan gerek kalmıyor. Sadece e, üzeri için çikolata eriteceğimiz zaman e, benmari usulü çikolatayı eriteceğiz. Bir tek orada ocağı kullanacağız. Başka hiçbir şekilde kullanmayacağız. Şimdi hemen malzemelere geçeyim. Ben bunu e, dört kişilik e, yapacağım. Bu şekilde dört yemek kaşığı yulaf var. dört yeme e, tatlı kaşığı pardon dört tatlı kaşığı bal koyacağım. dört tatlı kaşığı Hindistan cevizi tozu koyacağım. seksen gram bir çikolatam var. Bunu üzeri için koyacağım. Ben bu şekilde e, vegan yoğurt kullandım. Siz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Labne de çok yakışıyor bu tarife. Şimdi hemen başlayayım yapımına. Suyumu kaynattım. Üzerine de bir cam kase koydum. Şimdi çikolatalarımı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da e, yoğurt ekleyeceğim. Yine aynı yoğurttan koyacağım. Siz krema da koyabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi erimesini bekleyeceğim karıştırarak. Şimdi hazırladığım tatlıyı böyle küçük kaselere koyuyorum. dört kase çıkar diye düşünmüştüm. Ama üç kase çıktı. Biz de tam üç kişiydik. Şimdi tatlının üzerine erittiğim çikolataları ekliyorum.
Evet, hepsinin üzerine çikolata sosunu ekledim ve Hindistan cevizi tozu döküp süsledim üzerine. Şimdi tadım yapacağım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Hmm. Muhteşem. Denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle tarifleri beğeniyorsanız kanalımızı takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.